Hocam ben bir şey duydum. Bir tek akıla nazar değmezmiş. Çünkü herkes kendini bir diğerinden daha akıllı zannedermiş. Güzel laf değil mi?
Yok, kimse ona değer vermediği içindir o.
Ha, o değişik bir bakış açısı getirdiniz.
Tabii.
Peki bu nazara karşı mesela peygamber...
Bak bak bak, çok ya çok. Nereden buldun bunu sabah ya?
Kimi ya?
Bayıldım ben bunu. Evet, Kalem suresinin son iki ayeti 51-52.
Açayım ben de hocam. Kaçıncı sayfa?
Ah, ah sabah. İkinci sure, ikinci sure. Vahyediliş sırasıyla evet. Sayfasını da söyleyeyim ben sana. O 20. 20. Bir oku onu açmışken.
51 ile...
Sabah bak çok enteresan. Akla niye nazar değmiyor?
Herkes kendini birbirinden daha...
Ben akıllı bir adam sayılırım ama onun için bana nazar filan değdiğini düşünmüyorum. Neden acaba ben anlamadım.
Çünkü karşıdaki sizden daha akıllı olduğunu zannediyor.
Ya niye nazar değsin? Boy desen boy yok. Saç desen saç yok. <laughs> Hitabet güzelliği filan, iyi konuşma bu.
Çene kuvvetli hocam.
Çene, ha oradan.
Çene bir kuvvetli.
Ha, olabilir. Peki. <laughs> Oku oku.
<laughs> Siz çenenize okuyun.
Çene.
Ne, 51-52 mi okuyacağım hocam?
O iki ayet işte.
O küfre sapanlar zikiri, Kur'an'ı işittiklerinde az kalsın sözleriyle seni devireceklerdi. Bu tam bir cinnidir diyorlardı. Oysa ki o zikir, Kur'an alemler için bir öğütten başka bir şey değildir. Başka şey değildir.
Şimdi gözleriyle devirmek tabiri.
Hocam şimdi bir şey soracağım hocam. Şimdi şu iki ayeti okuyunca, şimdi siz hep Türkçe okuyun diyorsunuz. Bir de hani Arapça, daha önce ben sizi tanımadan önce ben hep Arapça okurdum. Ondan sonra şimdi Türkçesini okuyun. Şimdi bu iki ayeti okumak, o gün size herhangi bir şekilde nazar değecekse nasıl sizi koruyor?
Onu bilemem ben. Yani koruyor mu, korumuyor mu?
Niye okuyor yani?
Ya böyle açıkça dayanacağımız bir dini kanıt yok. Bu gelenekte var. Yalnız nazarı Peygamberimizin kabul ettiği, bunu Peygamberimize nazar değemez, kimse değdiremez.
Peygamberimize nazar değdi mi?
Onu öyle diyorlar ama o rivayetler yanlıştır. Muhammed Abduh onların hepsini yanlış olduğunu çıkarmıştır, koymuştur ortaya.
Onlar, o zaman onları açıklığa kavuşturalım ki kişiler doğru bilir.
Yani güya Yahudi bir kadın peygamberimize büyü yapmış, işte büyü yapmış ve peygamberimiz çok zor durumlara düşmüş, yataklara düşmüş, hasta olmuş falan.
Ne gibi?
Böyle bir şey olmaz. Şimdi Kur'an'dan nazar için ayet okuyorsun.
Peki onlar mesela
Bu Kur'an'ın kendi benliğine vahyedildiği bir peygambere o zaman nazar değer mi? Bütün Kur'an'ın.
Tamam işte. Hayır şimdi mesela onlar böyle bir, yani böyle bir şeyi anlatan kişiler varsa bu demin anlattığınızı. Sonra peki o büyüden nasıl kurtulduğunu iddia ediyorlar peygamberimizin?
İşte o çözülmüş. Sonra bir tarakla bir şey yapmışlar da o kuyuda o tarağı bulmuşlar da filan, bu rivayetlerin hiçbiri güvenilir değildir.
Doğru. Hmm.
Yani hadis alimleri de bunlara işaret ediyor. Çünkü Muhammed Abduh gayet açık söylüyor tefsirinde. Kur'an'ın mahbedi olan peygambere falan veya filan karının büyü yaparak onu yataklara düşürdüğünü söylemek bir defa Kur'an'a hakarettir. Peygambere hakarettir.
Evet, pek normal bir şey değil.
Evet.
Peki gerçekten de Kalem Suresinde söylediği gibi gözleriyle devrilebilir mi insanlar yani bu?
Ben nazarın insanları gözleriyle devirebildiğini, devirdiğini yakinen gören bilenlerden biriyim. Hiçbir itirazım olmaz.
Anlatın hocam.
Devirir.
Ne yapacaklar peki? Nasıl korunacaklar?
Efendim bir defa çok göze batacak şeyler yapmayacaksın.
İnanmamak mı lazım?
Eğer göze batmasını önleyemeyeceğin şeyler varsa, mesela senin gibi çok güzelsen, sen güzelliğini saklayabilir misin şimdi?
Ay hocam. <laughs>
O zaman ne? Benim göze batacak bir şeyim yok.
Hocam siz hocam bakın siz şey yapıyorsunuz.
Ama senin var. Ne yapacaksın? Mütevazı olacaksın.
Hayır mütevazı, hayır ben size bir şey söyleyeyim. Ben de şimdi size aynı şeyi söyleyecektim. Evet uzun boylu bir adam değilsiniz. Hatta kısa sayılırsınız. Yani hani öyle 1.90'lar 1.95'ler öyle bir boyunuz yok. Öyle bir boyun olması da çok önemli bir şey değil zaten.
Hiç öyle bir beklentim de olmadı.
Hani öyle
Onların hallerine de çok güldüm ben tabii.
hani kapıda ama sizin enteresan bir şekilde bir karizmanız var. Gerçekten var yani. Hani bir janrınız mı vardı? Janrınız var. Ya onun içinde değer yani. Hani bir 90'lık adama değmez de size değer.
Ah zavallı 90'lıklar.
Ha 90'ı attım yani.
Doğrudur, doğru.
Ne bileyim ben 90 bana uzun geliyor. <laughs> Buradan bakınca uzun hocam.
Ya 80 80 olsun falan.
<laughs> 80 olsun sizin hatırınız için yani. Onun için de hayır, o başka bir şey, o başka bir şey.
Neyse o bir şeyler var. Oralara girmeyeceğim ben.
O sizde olan bende de var. Yani mütevazı olamayacak. E şimdi ne yapacağız? Ayıkla pirincin taşını.
Dikkat edeceğiz.
Kime?
Yani insanların negatif bakışlarından mümkün mertebe korunmak lazım.
Ben efsunluyum zaten. Benim öyle bir derdim yok.
Sabah efsun mefsun sökmez.
Siz merak etmeyin hocam.
Afsun, bakın Kur'an'dan daha büyük afsun mu olur? Ben bu kitabı, şu mübarek ve mukaddes kitabı ben 9 yaşında ezberledim.
İşte zaten ben de öyle bir şey kastetmiştim.
Ve hiç aksatmadan bunu o şekilde okuyorum.
Hani hafızlığını çürüttü derler filan. Hafızlığı da unutmuş. Böyle bir şey yok. Ben hala hafızım ve hayatımda ya 40 yıl ben hatimle namaz kıldım. Şimdi benden namaz kılıyor musun diye noter eşliğinde görüntülü isteyen namussuz kitapsızlara söylüyorum. Siz hayatınızda hatimle namaz kıldınız mı? Böyle bir meziyetiniz var mı? Ben o meziyeti taşıyan bir adam. Ama ben bunu reklam yapmam. Benim namaza saygım var. Siz namazı affedersiniz gerekirse hesaplarınız için çöp bidonu gibi kullanacak kadar aşağılık adamsınız. Hayır, ben namazı miracım biliyorum. Ben miracımı pazar yerine indirmem. Bunu anlamıyorsunuz işte. Bunu anlasanız zaten beni de anlayacaksınız. Şimdi böyleyse bu Kur'an'dan daha büyük afsun var mı? Ha onu da bak babam dedim derim. Babam Kur'an seni bunlara karşı korur dedi. Ama yine de bazı dikkat edeceğin şeyler var dedi. Hayatımı benim kodlayan adamdır babam. Hala onun yaptığı, düzenlediği kodlarla ben hayatımı götürüyorum.
Hocam, demin reklamını yapmıyorum dediniz ama bir 60 saniye bizim reklam yapmamız lazım.
Yapalım.
Sonra bu nazar konusundan devam edelim. Evet, Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'le sohbetimize devam ediyoruz. <clears throat> Nerede kaldık? Nazarda kaldık ama yeni soru geliyor mu? Gelmedi. Nazar konusuna devam edelim hocam. Herkesin çünkü çok merak ettiği bir konudur o.
Evet, yani nazar vardır.
Diyorsunuz ki Kalem suresinin son iki ayetini okuyun dediniz bize, nazardan korunmak için izleyicilerimize daha doğrusu. Onun dışında zaten siz de buna inanıyorsunuz, böyle bir şey olduğuna. Evet. Başka bir soru geliyor. Edirne'den Tarık Bilir sormuş. Ha, ne anlatacaktınız hocam şeyle ilgili, Ağrı ile ilgili?
Ha Ağrı Dağı. Anekdot. Ben parlamentodayken KEYPA üyesiydim. Dış komisyonlar biri KEYPA. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Kurumu diyelim. Parlamentosu. Oraya gidiyorduk. İşte her ay bazen 25 günde bir.
Ağrı'ya mı? Ağrı Dağı'na mı gidiyordunuz?
Yo, o ülkeler, KEYPA ülkeleri. Bütün Avrasya ülkeleri. Yunanistan'da sonra buraya katıldı. Nasıl Karadeniz Ekonomik İşbirliği üyesi oluyor, o da ayrı bir iş de. Turgut Özal onu kattı oraya. Ama en çok Avrasya ülkeleri, Rusya, Ukrayna, işte Moldova vesaire vesaire o ülkeler. Ermenistan. Ermenistan'a da gittiğimizde yaz Kaldığımız otelin terası çok güzel bir lokanta ve Ağrı Dağı'na bakıyor. Şimdi orada akşam böyle, akşam renkleri, müthiş bir hava. Yemek yiyoruz. Ben baktım, Ağrı Dağı nasıl muhteşem görünüyor. Hakikaten anlatılmaz bir ihtişam, bir büyüklük. Tanrım dedim, ne kadar muhteşem, ne kadar büyük. Büyüklüğü böyle gözüne batıyor insanın bu. Yemek yiyoruz. Yanımdaki, hiç unutmayacağım onu, hanımefendi dedi ki, bakın söze bakın. Böyle elini kalbimin üstüne koyarak, evet dedi, çok muhteşem, çok büyük ama şu senin kalbin bana göre ondan daha büyük, daha muhteşem. Bunu hiç unutmuyorum.